İhtiyarlar oynar mı? Çifte tel.
Çifte telliymiş bakın.
Evet. Ah, anne de benim. Yanlış dedim tabii. Köprünün altı tiken, anam yaktın beni gülüken, gülüm yaktın beni gülüken. Allah da seni yaksın, yarın üç günlük gelin iken, anam üç günlük gelin iken. Sile sile doldur yarım filcanı, sen kimlere teslim ettin bu canı? Yeter, hep söylemeye çok.
Çok teşekkürler.
Ah, anne de benim 50 direm, bastırmam, bastırmam. Konyalı'dan başkasını bastırmam, yürü. Konyalım yürü. Yürü yavrum yürü, aslan yarim yürü. Şimdi de geldi geçti o vartanın biri. Ah, hani de benim 50 direm, Irak'ım, Irak'ım. İçer içer geçmez benim merakım. Yürü, Konyalım yürü. Yürü yarım yürü, aslan yarım yürü. Ya üç
Ellerine, kollarına, ağzına, diline sağlık.
Size de iyilik Allah,
Harika, harika.
Çok teşekkür ediyorum.
Size de Allah yol açıklığı versin, güle güle gidin. Evinize yerinize yatın.
Sağ olun.